Bazen öyle zorluklar yaşarsınız ki acısı gider, lezzeti kalır. Bazen öyle güzellikler yaşarsınız ki lezzeti gider, elinizde acısı kalır. Merhaba, ben Maksut Öğretmen. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz ders çalışma sürecinde yaşadığınız zorluklar ve bunun sonucunda elde edeceğiniz ödül, başarı, kazanım, elinizde bir lezzetin kalması. Bununla ilgili konuşacağız. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz istiyorsunuz ki bir şeyler mesela size kolaylıkla gelsin ya da bedel ödemeden sınavı kazanasınız ya da rahatlıkla çalışmadan, yani oturduğunuz yerden ya da izleyerek hiç kafanızı yormadan, bedeninizi yormadan sınavı kazanma düşüncesindesiniz. Ama bu hayatın olağan akışına ters. Mesela bütün bir yerlere gelmiş insanlara bakın veya hayatta bir şeyleri başarmış, bazı kazanımları elde etmiş. Bu zenginlik olabilir, makam olabilir, siyaset olabilir, konum olabilir ya da dini bir konum olabilir. Herhangi bir konuma gelmiş insanlara bakın. Onların hayatında mutlaka zorlukları, acıları, sıkıntıları göreceksiniz. Yani siz aslında yalnız değilsiniz ya da bu acıları, bu sıkıntıları sadece siz yaşamıyorsunuz. Bunu herkes yaşıyor. Ben dahil herkes hayatında yaşamıştır. İşte bunu detaylandıracağım. Bununla ilgili konuşacağız. Sınav sürecinde mesela size zorluk gelen şeyler nelerdir? Sabah erken kalkmadır, değil mi? Veya dersin başına oturabilmedir. Ya da anlamadığın bir konuyu yapabiliyor hale gelmendir. Mesela bunun yollarını bulmandır, çözümünü bulmandır. Matematiği anlamıyorsun ya da soruları çözemiyorsun veya paragraf yapamıyorsun. Nasıl yapacaksın mesela? Ya iki tane soru çözdün, geçtin. Sonra diyorsun ki ben işte paragrafı fullleyeyim ya da matematiği full yapayım. Bu şekilde olmuyor. Şimdi siz mesela diyelim ki ders çalışıyorsunuz. Yani sabahları erken kalkacaksınız. Yani siz burada zorlanıp her gün mesela erken kalkmadığınız sürece bunu başaramıyorsunuz. Ya da uykunuzdan fedakarlık ediyorsunuz. Sabahları erken kalkıyorsunuz. Erken saatlerde kalkıp ders çalışmaya başlıyorsunuz. Bunun sonucunda 40 gün, 1 ay, 20 gün geçtikten sonra bak bu sıkıntı, bu acı gidiyor. Sizin elinizde seher vaktinde uyanık, uyanık kalabilen, işte diğerleri yatarken güne 100 soru, 200 soru çözerek başlayabilen bir insan kalıyor. Acısı gitti. Sabah o kalkmanın soğuğu gitti. Yataktan yani o uykunun sıkıntısı gitti. Uyumamanın hani yaşıyorsunuz ya o sıkıntıyı, uykusuzluk gitti, zorluk gitti, o sıcak yatak gitti. Ama sizin elinizde ne kaldı? Mesela diyelim bunu bir ay yaptınız, 40 gün yaptınız.
Günde 100 soru, sabah kalktınız mesela, herkes uyurken siz 100 soru çözdünüz. Bunu bir ay yaptığınız zaman 3000 soru kaldı elinizde mesela. Bilinçaltınızı 3000 tane soru gitti. Beyninize 3000 tane soru gitti. Veya konu çalıştınız, günde bir konu çalıştınız. Ayda 30 tane konu gitti mesela. Sizin elinizde 30 konu kaldı. Ama sizin bıraktığınız acısı giden şeyler neler? Zorluklar, kalkamama, saati yaşama, stres, gerginlik. Bunlar gitti. Bunlar gidiyor 40 gün sonra. Elinizde hem 30 tane konu kalmış oluyor, 3000 tane soru kalmış oluyor ve aynı zamanda güne mutlu başlayan, erken kalkan, yaşama sevinciniz kalıyor elinizde. Sadece yani o sıkıntılar gitmekle kalmıyor, elinizde güzel noktalar da kalıyor. Aynı şekilde diyelim ki ders çalışırken bir ay, 2 ay böyle 40 gün sürekli ders çalıştınız. Dışarı çıkmadınız mesela. Ne kaçırdınız? Sosyalleşme, kafeye gitmediniz. Ne kaçırdınız? Halı sahaya gitmediniz. Ne kaçırdınız? Televizyon izlemediniz. Ne kaçırdınız? Haberlerde dışarının o gergin, absürt bilgilerini kaçırdınız. Mesela haberiniz yoktur. Gündemde ne oluyor haberiniz yok mesela. Bunları kaçırdınız. Bunlar güzel şeyler. Kaçırın yani. Böyle şeyleri kaçırın. Bunların acısı gitsin. O zorluklar gitsin yani. Ama bir ay, 2 ay çalıştıktan sonra ne kaldı? Eskisinden daha iyi bir siz kaldı elinize. Düzenli bir şekilde ders çalışan bir öğrenci geldi. Hedefleri olan bir öğrenci geldi. Kaldı elinizde. Yani elinizde şimdi o sıkıntıları yaşarken kazanımlarınızı da hesaplamak zorundasınız. Mesela tamam, ben bu sıkıntıya katlanıyorum, bunlara katlanıyorum. O zaman elimde ne kaldı? Elimde ne kaldı mesela? Elinizde güzel şeyler kalıyorsa 3000 soru, 10.000 soru, konular gitti, kitaplar bitti, 2 kitap okudum, 3 kitap okudum mesela, bunları sayabiliyorsanız, böyle kazanımları sayabiliyorsanız o zorluklara değer. Ya da siz başarma yolunda emin adımlarla ilerliyorsunuz. Ama tersini düşünelim. Yani sabah erken kalkmadınız. Yani uyudunuz. Elinizde ne kaldı? O mis gibi uyku. Güzel bir kahvaltı. Bak bunlar da işin lezzet kısmı. Mesela zorluğa katlanmadınız ya ya da ders çalışmadınız ya, o anları neyle dolduracaksınız? Uykuyla dolduracaksınız. Sosyal medyayla dolduracaksınız. Telefonla dolduracaksınız mesela. Bu şekilde zamanınızı bu şekilde değerlendireceksiniz. Bu sizin için anlık zevk, görünür bir zevk olabilir. Ama bir ay sonra elinizde ne kalacak? Ders adına ya da başarı adına elinizde ne kalacak? Sıfır. Yani o yaptığınız şeylerin lezzeti gitmiş oldu. Bu sefer elinizde acısı kalmış oldu.
Benim bu sözüm yani dini içerikli bir söz ama ben bunu biraz değiştirdim. Yani orada diyor ki mesela acısı gitti. Ya, hani günahlardan bahsederken ya da ibadetlerden bahsederken hani mesela namaz kılarsınız ya, o soğuk mesela ya da Kur'an okursunuz ya da hani katlanırsın ya, soğukta kılarsın, istemeden istek gelmeden gelmediği halde kılarsın. Ya kıldığında ne olur? Sevabın elinde kalır. Yani onun acısı gitti, sıkıntısı gitti, lezzeti kaldı elinde. Ha bazen de boş boş gezersin, aylak aylak gezersin mesela, hiçbir şey yapmazsın. Sürekli gezersin, namazsız, Kur'ansız hayatın öyle geçer. Kitap okumadan geçer. Bu sefer de ne olur? O anların, yaşadığın lezzetin tadı gider. Yani o anlık zevklerin tadı gider. Elinde ne kaldı? Acısı kaldı, namazsızlık kaldı. İbadete dair bir şey kaldı mı? Yok. Bunu siz derse uyarlayın ya da hayatınızda yaptığınız işinize uyarlayın. Mesela işinizle ilgili diyelim ki hiçbir çaba göstermiyorsunuz, katlanmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Zamanınız boş boş geçiyor veya arkadaşlarla konuşarak geçiyor veya etkinliklere katılarak geçiyor. Bu sefer ne oluyor? O anlar gidiyor elinizde. İşin sonucuna geldiğiniz zaman para var mı? Yok. İşiniz gelişti mi? Yok. Yani elde ne kaldı? Sıfır. Sıfır var, elde var sıfır diyoruz ya. O mevzu. İşin sonucunda hiçbir şey elinizde kalmıyor. Yani siz bir şeylere ders çalışırken ya da katlanırken o acılar gidecek. Yani 10 ay sonra zaten şöyle, siz hayatınızda sürekli ders çalışmıyorsunuz. Ya da zamanınızı sürekli ders çalışarak geçirmiyorsunuz. Sınav sürecinde katlanmanız gereken ya da yapmanız gereken belli bir süre var. Yapmanız gereken şeyler var. Hayatta kendinizi kısıtlamanız gereken anlar var. Sosyal medya, televizyon, negatif insanlar mesela, negatif insanlar. Bunlardan kısıtladığınız zaman bu sıkıntılar gidiyor hayatınızda. Sonra size ödül olarak ne geliyor? İstediğiniz lise geliyor ya da kazandığınız güzel bir üniversite geliyor veya bölüm geliyor mesela. Sonra üniversiteyi bitirdiniz, hayata başlayacaksınız. Yine belli bir mülakatı geçmek için ya da sınavları geçmek için bu sıkıntılara yine belli bir süre katlandınız. Sonra hayatınıza güzel bir iş geliyor. İşi kazanmış oluyorsunuz. Sonra para kazanan bir insan halinize gelmiş oluyorsunuz. Hani şu motivasyon konuşmacıları vardır ya, ya da genelde zengin insanlara örnek verirler ya mesela başarmış. Ya da hani bu Facebook'un sahibi, Tesla'nın sahibi insanları genelde örnek verirler. Ama onların hayatına baktığınız zaman sıkıntı görürsünüz. Çocukluktan itibaren çalışma, asosyallik, dışarı çıkmama, yani sürekli kendini işine verme, günde 18 saat çalışma, bunlara katlanıyor bu insanlar. Ama işin sonucunda ne kalıyor ellerinde? Zenginlik kalıyor, başarı kalıyor, ün kalıyor, ünvan kalıyor mesela. Peygamberlerin hayatı da böyledir. Genelde zorluk çekmişlerdir. Ama onlar ne olmuştur mesela? Peygamber olmuştur. Yani siz istiyorsunuz ki bir şeyleri başarasınız ya da bunu kazanasınız ama fedakarlık yapmadan ya da zorluğa katlanmadan. Hayat böyle.
O zorlukları yaşarken yani sosyal medyadan kısıtlayacaksınız kendinizi, sabah erken kalkacaksınız, yani günde 10 saat ders çalışacaksınız. Bunu beyin olarak mesela aynı zamanda bu zorluklara katlanırken de bunu eğlenceli hale, zevkli hale getirirseniz, getirmeyi bilmeniz lazım. Ya herkesin de eğlence ve zevk anlayışı farklı olduğu için mesela o evet dersi çalışmak zorunda değilim de yani ben bunları öğreniyorum. Sonucunda bana bu kalacak ya da başarı kalacak, istediğim üniversiteyi bölümü kazanacağım gibi kendini motive edebilirsen işin sonucunda elinde güzel kazanımlar kalır ya da güzel şeyler kazanırsın. Bunu da kendin yapmalısın. Hani videoları izliyorsunuz ya ya da herkesi dinliyorsunuz ya. Burada herkesi dinlediğiniz zaman bir arı gibi şöyle. Mesela bir 10 dakikadır dinliyorsunuz ya da işte videoları izliyorsunuz. Buradan sizin kafanıza yatan cümleleri almanız gerekiyor. Yoksa hepimiz farklıyız ya da hepimizin düşünce tarzı, ev ortamı, eşyaları, yani anlayışı, bilinç seviyesi, düzeyi farklı olduğu için hepimizin yani ders çalışırken ondan alacağımız zevk ya da video izlerken alacağımız tecrübe, kazanım yine kendine özel olması gerekiyor. Bazılarını al, kendine uygula, mantığına yatanları, kabul ettiğin şeyleri uygula ve sonuçta sen kazan. İçerikleri izlerken ya da videoları tüketirken bu amaçla yaklaşın. Yani ben konuşuyorum burada 10 dakikadır. Benim sana faydam ne? Faydam varsa izle. Faydam yoksa izleme. Diğer içerikleri de izleme yani. Bazı insanların anlatım tarzından ya da videolardan size faydalı olup olmayacağını anlamanız gerekiyor ya da anlayabilirsiniz bunu. Burada kişi bir şeyleri anlatırken bu size yansıyorsa ya evet bu doğru dediği zaman o insanı dinleyin ya da onları alın hayatınıza uygulayın. Zorlukları da kolaylığa bu şekilde çevirebilirsiniz. Yani bakış açınızı değiştirirseniz sonunda da sıkıntıyı yaşarsınız. Yine o sıkıntı size özel olacak. Bunu yaşayacaksınız. Sonunda elinizde kazanım kalacak. Ve şöyle düşünün. Senin hikayen ne? Bu sıkıntıları yaşadığın zaman ileride yani bu şekilde sen de insanlara bunu anlatacaksın. Tecrübelerini. Mesela yine hepimizin sınav sürecinde ya da hayatta yaşadığı sıkıntılar farklı olduğu için buradan çıkardığımız dersler de farklı oluyor. O yüzden herkes kendince, kendi üslubunca bunları aktarıyor. Yani sen o sıkıntıları yaşıyorsun ama onları boşa yaşamıyorsun. Yarın bir gün onları sen de birileriyle paylaşacaksın ya da yol göstereceksin. Bir hayat amacın, bir hedefin olursa o sıkıntıları kolaylıkla başarıya çevirebilirsin. Kal sağlıcakla.